Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismi Subhanahu bana hizmet eden küçücük bir Risale-i Nur talebesinin çoklar namına sorduğu sualine cevaptır. Sual: Üstadım yağmur duası ve namazın neticesi görünmedi. Faydasız kaldı. İki üç defa bulut toplandı, yağmur vermeden dağıldı. Neden? El cevap: yağmursuzluk bu çeşit dua ve namazın vaktidir, illeti ve hikmeti değil. Nasıl ki güneş ve ayın tutulması zamanında küsuf ve hüsuf namazı kılınır ve güneşin grubuyla akşam namazı kılınır, öyle de yağmursuzluk, kuraklık yağmur namazının ve duasının vaktidir. İbadet ve duanın sebebi ve neticesi emir ve rızayı ilahidir. Faydası uhrevidir. Eğer namazdan, ibadetten dünyevi maksatlar niyet edilse, yalnız onlar için yapılsa o namaz battal olur. Mesela akşam namazı güneşin batmaması için ve husuf namazı ayın açılması için kılınmaz. Öyle de bu nevi ibadet yağmuru getirmek için kılınsa yanlış olur. Yağmuru vermek Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir. Biz vazifemizi yaptık, onun vazifesine karışmayız. Gerçi yağmur namazının zahir, zahir neticesi yağmurun gelmesidir fakat asıl hakiki en menfaatli neticesi ve en güzel ve tatlı meyvesi şudur ki, herkes o vaziyetle anlar ki onun tayinini veren babası, hanesi, dükkanı değil, belki onun tayinini ve yemeğini veren koca bulutları sünger gibi ve zemin yüzünü bir tarla gibi tasarrufunda bulunduran bir zat onu besliyor, rızkını veriyor. Hatta en küçücük bir çocuk da daima aç olduğu vakit validesine yalvarmaya alışmışken, o yağmur duasında küçücük fikrinde büyük ve geniş bu manayı anlar ki, bu dünya bir hane gibi idare eden, bu dünyayı bir hane gibi idare eden bir zat hem beni hem bu çocukları hem validelerimizi besliyor, rızıklarını veriyor. O vermezse başkalarının faydası olmaz. Öyleyse ona yalvarmalıyız der, tam imanlı bir çocuk olur. Buna, bu münasebetle kısacık altı nokta beyan edilecek. Birinci nokta, nimet ve rahmet-i ilahiyenin fiyatı şükürdür. Biz şükrü hakkıyla vermedik. Evet, rahmetin fiyatını şükürle vermediğimiz gibi zulmümüzle, isyanımızla gazabı celbediyoruz. Şimdi zemin yüzünde zulüm ve tahribat, küfür ve isyan ile nevi beşer tam tokada kendini müstahak etti ve dehşetli tokatlar yedi. Elbette bir parça hissemiz de olacak. İkinci nokta, hadiste var ki hatta deniz dibindeki balıklar dahi günahkar ve zalimlerden şekva ediyorlar ki onların yüzünden yağmur kesilir, hatta bizim de nafakamız azalır derler. Evet, bu zamanlarda öyle günahlar, zulümler oluyor ki rahmet istemeye yüzümüz kalmıyor, masum hayvanlar da azap çekerler. Üçüncü nokta, ayette vardır, öyle musibetten kaçının, kaçınız ki geldiği vakit zalimlere mahsus kalmaz, masumlar ve mazlumlar da içinde yanar. Çünkü musibeti ammeden masumlar harika bir tarzda yangın içinde selamette kalsalar hikmet-i diniye bozulur. Çünkü din bir imtihan, bir tecrübedir. O vakit Ebu Cehil gibi fenalar aynen Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh gibi tasdik ederler. Onun için musibeti ammede masumlar da bela çekerler.
Üçüncü nokta, ayette vardır, öyle musibetten kaçının, kaçınız ki geldiği vakit zalimlere mahsus kalmaz, masumlar ve mazlumlar da içinde yanar. Çünkü musibet-i ammeden masumlar harika bir tarzda yangın içinde selamette kalsalar, hikmet-i diniye bozulur. Çünkü din bir imtihan, bir tecrübedir. O vakit Ebu Cehil gibi fenalar aynen Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh gibi tasdik ederler. Onun için musibet-i ammede masumlar da bela çekerler. Dördüncü nokta, şimdi malda ve rızıkta hileler ile suistimal ile rüşvetle çok haram karıştığı ve ekinciler kendi malına hakkıyla sahip olmadığı ve on adamdan iki üçü tam rahmete müstahak ise ekincilerin malından istifade edenlerden beş altısı ya zulüm ile ya haram karıştırmakla ya şükürsüzlükle rahmete istikakını kaybediyor. Beşinci nokta, Risale-i Nur bu Anadolu memleketine belaların define ehemmiyetli bir vesiledir. Sadaka nasıl belayı def ediyor, onun intişarı ve okunması külli bir sadaka nev'inde semavi ve arzi belaların define çok emareler ve çok hadiselerle tebeyyün etmiş. Hatta Kur'an'ın işaretiyle tahakkuk etmiş ve yazmasını ve intişarını men etmek zamanlarında dört defa zelzelelerin başlaması ve intişarıyla durmaları ve Anadolu'da ekser okunması ikinci Harbi Umumi'nin Anadolu'ya girmemesine bir vesile olduğu Sure-i Vel Asr işaret ettiğim. Bu iki ay kuraklık zamanında mahkemenin Risale-i Nur'un beraatine ve vatana menfaatli olduğuna dair kararını mahkeme-i temyiz tasdik ederek tam bir serbestiyetle Risale-i Nur'un intişar ve okunmasını beklerken bütün bütün aksine olarak men edilmesi ve mahkemedeki risalelerin sahiplerine iade edilmemesi ve bizi de o cihetle konuşmaktan men etmeleri cihetiyle belaların define vesile olan bu külli sadakayı maneviye karşı çıkmadı, çıkamadı. Günahımız neticesi kuraklık başladı. Altıncı nokta, yağmursuzluk bir musibettir ve cezai amel bir azaptır. Buna karşı ağlamakla ve hüzün ve kederle niyaz ve hazinana yalvarmakla ve pek ciddi nedamet ve tövbe ve istiğfar ile karşılamak ve sünnet-i seniye dairesinde bidalar karışmadan şeraitin tayin ettiği tarzda dergah-ı ilahiyeye iltica etmek ve dua ve o hale mahsus ubudiyetle mukabele etmektir. Hem böyle umumi, umumi musibetler ekser nasın hatasından geldiği cihetle o insanların ekseri kısmı azamı tövbe ve nedamet ve istiğfar etmekle defolur. Biz Risale-i Nur şakirtleri dünyaya çok ehemmiyet vermediğimizden, dünyada, dünyaya yalnız Risale-i Nur için baktığımızdan bu yağmursuzlukta dahi o noktadan bakıyoruz. İşte Denizli'de mahkemeye verilen cüz'i bir kısım Risale-i Nur sahiplerine iadesinin aynı zamanında burada dahi bir kısım zatlar yazmaya başlamaları aynı vaktinde bu yağmursuzlukta bir derece rahmet yağdı. Fakat Risale-i Nur'un serbestiyeti cüz'i olmasından rahmet dahi cüz'i kaldı. İnşallah yakında benim de risalelerim iade edilecek, tam serbest ve intişarı külleşecek ve rahmet dahi tam olacak.
Aziz Sıddık kardeşlerim, Hizbül Kur'an-ı Muazzam'ın hem fevkalade ehemmiyeti, hem faydaları, hem okumasında hiçbir vesvesenin gelmemesi, hem bütün Kur'an'ın en sevaplı ayetlerinin ihtivası, hem Resail-i Nuriye'nin bütün esaslarını ve hakikatlerini cem etmesi, hem herkese, hususan her vakit bütün Kur'an'ı okumaya fırsat bulamayan ve hafız olmayanlara tamam Kur'an'ın bir numune-i kutsisi, hem tamam Kur'an'ın tevafuklu tadında bir misal-i musaggarı ve müjdecisi, hem maddi ve lafzi ve manevi parlak bir icaz göstermesi gibi pek çok hasiyetleri var ve bu şuhur-u mübarekedeki pek çok bereketlere ve nurlara ve sevaplara medardır ve onun tabına ve neşrine çalışmışlara çok büyük hayırlar kazandırır. Risale-i Nur'un iki parlak ve kutsi istinad noktası ve ab hayat çeşmesi olan Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melaiketu ayetiyle Kulillahümme malikel mülki ayeti her nasılsa sehven Sure-i Ali İmran'dan alınan ayetlerde yazılmamışlar. O iki ayeti de yazıp içine koyunuz. Bugünlerde on ikinci sayfayı okurken birden innel münafıkine fid-darkil esfel minen nar ayeti gözüme ilişti. Makabline baktım. Ve men ahsenu dinen mimmen esleme vecehehu lillah gördüm. Arka sayfasına baktım, gördüm ki Risale-i Nur'a işaret eden dört ayet var ve onlar birinci şuada izah edilmiş. Kalbime geldi herhalde bu dehşetli ayet, bu dehşetli ve zulümatlı ve nifakı kuvvetli asrımıza da husni bakar, dikkat ettim, kanaatim geldi bir emaresi şudur ki İnnel münafıkine fi derkil esfeli minen nar cifir ve ebced hesabıyla tam tamına nifakın dört mertebesinin tarihlerine tevafuk ile parmak basıyor şöyle ki şeddeler sayılır, eğer okunmayan hemzeler ve fi'deki okunmayan ye sayılmazsa tam tamına bin üç yüz altmış iki ederek bu seneye parmak basar. Eğer minen nardaki şiddet, şedde bir nun bir lam asli hesap olsa bin üç yüz kırk iki ederek birinci Harbi Umumi'nin dehşetli nifakların netice veren tarihine tam tamına tevafukla haber verir. Eğer şedde iki nun sayılsa, okunmayan hemzeler ve yede sayılsa bin üç yüz altmış ederek bin üç yüz yetmiş altı ederek bu zulümatın nifakın sükut mertebesine ve çok ayetlerde nur ile karşılaştırılan zulümat kelimesinin makam cifrisi olan bin üç yüz yetmiş ikiye dört farkla tevafuk ederek haber verir. Eğer okunmayanlar sayısa ve ennari'deki şedde lam asli olsa tam tamına bin üç yüz elli altı ederek küfür ve nifakın dehşetli fırtınalarının tarihine tevafukla parmak basar gördüm. Evet, iki R dört yüz, üç F iki lam üç yüz, bir kaf iki şeddeli nunlar üç yüz, bir mim bir sin yüz, diğer mim bir ye bir nun o da yüz, iki nun o da yüz, yekunu bin üç yüz, bir lam bir kaf elli, şeddeli dal sekiz ve iki medde iki hemze dört, mecmu bin üç yüz altmış iki eder. Öteki üç adedi de kıyas edilsin.
Hem on birinci hem on ikinci ve on üçüncü sayfelere dikkatle baktım, gördüm ki Risale-i Nur'a ve şakirtlerine ve muarızlarına o derece mutabık geliyor ki değil yalnız bir mana işarıyla bir remizdir, belki bu asra bakan manayı sarihiyle hususi bakar. Külli manasına mümtaz bir fert olarak dahil eder diye kat'i anladım, hadsi şükrettim. Bu hizmet-i nuriyede şimdiye kadar başımıza gelen belalar yüz derece ziyade olsa yine ucuzdur. Biz kazanıyoruz. O belalar ehemmiyetsiz fani şişelerimizi ve cam parçalarımızı kırmalarıyla baki ve uhrevi elmasları bize kazandırıyor, kazandırıyorlar diye sabır içinde şükretmeliyiz ve sevinmeliyiz bildim. Hem beni bu sekizinci defadaki zehirlendirmeleri dahi yine akim kaldığını size beşaret veriyorum. فَاِنَّكَ مَحْرُسٌ بِعَيْنِ الْاِنَايَ Gavs-ı Azam'ın teminatı yine tahakkuk eyledi. Umum kardeşlerime birer birer selam ve dua eder ve dualarını bu mübarek şuur selasede isterim. Ve daire-i nuriyede kesretli bulunan masumların ve elleri boş dönmeyen mübarek ihtiyarların masumane dualarını bütün ruhumla arzu, bütün ruhumla arzu eden kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh. Aziz Sıddık kardeşlerim, size iki pusulayı Leyle-i Regaib'den altı saat evvel yazdım. Hizb-i Nuriye kağıt ile teslimden sonra katiyen benim kanaat, kanaatimde bir nevi mucize-i Ahmediye olarak iki aydan beri mütemadiyen kuraklık ve yağmursuzluk, her tarafta daima namazlardan sonra pek çok duaların akim kaldığı ve herkes meyusiyetten derdi maişet endişesiyle kalben ağlarken birden Leyle-i Regaib bütün ömrümde hiç mislini işitmediğim ve başkaları da işitmediği üç saatte yüz defa belki fazla tekrar ile Melek-i Rad'ın yüksek ve şiddetli tesbihatıyla öyle bir rahmet yağdı ki en muannide dahi Leyle-i Bera Leyle-i Regaib'in kutsiyetini ve Hazreti Risalet'in bir derece bir cihette alemi şehadette teşrifinin umum kainatça ve bütün asırlarda nazar ehemmiyete ve rahmeten alemin olduğunu ispat etti ve kainat o geceyi alkışlıyor diye gösterdi. Acaba dualarımızda Isparta bu memleketle beraberdi, bu yağmurda hissesi var mı merak ediyorum. Şimdiye kadar çok emarelerle Risale-i Nur bir vesile-i rahmet olmasından bu rahmet ima eder ki herhalde ehemmiyetli bir fütuhatı perde altında vardır ve belki serbestiyetine bir işarettir. Hem burada lemaların verdiği iştiyak cihetiyle yazıcıların çoğalması inşallah bir nevi makbul dua hükmüne geçti. Aziz Sıddık sarsılmaz kardeşlerim ve varislerim, bana karşı şimdiki tazikatın üç sebebi var. Birincisi, heyet-i vekillerinin kararıyla iaşem için her gün iki buçuk banknot vesaire masraflar içinde bir tahsisat ve istediğim tarzda bir haneyi inşa edip bana vermek hakkında bura emir gelmişti. Ben de kabul etmedim. Yalnız yol masrafı için Denizli'de sevkiyatım için, için verilen bir kısmı, bir kısmı kabul ettim. Onlar da kızdılar, tarassuda başladılar. İkinci sebep, Denizli havalisindeki ahali Risale-i Nur hesabına bana karşı haddinden pek çok ziyade hüsnü teveccüh göstermesiyle ve buralarda dahi aynı hal başlaması garazkarların evhamına dokunmasıdır.
Üçüncüsü, malum ölmüş adamın hesabına benden intikamını almak için Afyon valisinin garazkarane bahaneleridir. Fakat kader-i ilahi onların bu zulümlerini hakkımızda merhamete, merhametlere ve maslahatlara çeviriyor. Siz merak etmeyiniz, bir maslahat şudur ki, onlar yalnız Risale-i Nur yerinde beni susturuyorlar. Halbuki benim bedelime Risale-i Nur yüzer dillerle ve şakirtleri binler, binler dil, binler lisanlarıyla mükemmel konuşuyorlar. Bu nurları zulmetli kafalara ders veriyorlar. En büyük memurların onlara gönderilen Risale-i Nur'un müdafası olan meyvenin tesiriyle başka risaleleri de bilhassa Hüccetillahil Baliga mecmuasını kemal-i merakla tetkik etmeye başlamaları onların inatlarını kırdığına çok emareler var. Evet, nasıl ki onlar şahsımla meşgul olmaları Risale-i Nur'un bir derece serbestiyetine ve intişarına faydadır, öyle de kardeşlerimle görüştürmemek dahi ehemmiyetli bir maslahattır. Hatta bir defa görüşmek için yüz lirasını sarf edip buraya kadar gelen bir kardeşimizin görüşmeden geri gitmesi tam bir maslahat oldu. Eğer kapı açılsa her taraftan ziyaretçi tahaccümüyle hem garazkar ve vehamların evhamına dokunmak ihtimali, hem sırrı ihlasa ve mesleğimiz olan mahviyet ve enaniyeti bırakmak ve dünya cereyanlarına karışmamak, hatta düşünmemek olan prensibimize zarar, zararı bulunması cihetiyle bu tecridim hakkımızda bir inayettir. Bu şuhur mübarekede kazanç bire yüzdür. Mübarek kardeşlerim ricalen ve nisaen ve masumlar ve muhterem ihtiyarlar dualarıyla bize yardım etmelerine pek ziyade ihtiyacımız var. İnşallah daha hiçbir fırtına, fırtına sizleri sarsmayacak, çelik gibi metanetiniz kırılmayacak. Aziz Sıddık kardeşlerim, hem manevi hem maddi birkaç cihette sorulan bir suale mecburiyet tahtında bir cevaptır. Sual neden ne dahilde ne hariçte bulunan cereyanlara ve bilhassa siyasetli cemaatlere hiçbir alaka peyda etmiyorsun ve Risale-i Nur ve şakirtlerini mümkün olduğu kadar o cereyanlara temastan men ediyorsun. Halbuki eğer temas etsen ve alakadar olsan birden binler adam Risale-i Nur dairesine girip parlak hakikatlerini neşredeceklerdi. Hem bu kadar sebepsiz sıkıntılara hedef olmayacaktın. El cevap, bu alakasızlık ve içtinabın en ehemmiyetli sebebi mesleğimizin esası olan ihlas bizi men ediyor. Çünkü bu gaflet zamanında hususan tarafgirane mefkureler sahibi her şey, her şeyi kendi mesleğine alet ederek, hatta dinini ve uhrevi harekatını da o dünyevi mesleğe bir nevi alet hükmüne getiriyor. Halbuki hakaik-i imaniye ve hizmet-i nuriye-i kutsiye kainata hiçbir şeye alet olamaz. Rıza-i ilahiden başka bir gayesi olamaz. Halbuki şimdiki cereyanların tarafgirane çarpışmaları hengamında bu sırrı ihlası muhafaza etmek, dinini dünyaya alet etmemek müşkülleşmiş. En iyi çare cereyanların kuvveti yerine inayet ve tevfik-i ilahiyeye dayanmaktır. İçtinabımızın çok sebeplerinden bir sebebi de Risale-i Nur'un dört esasından birisi olan şefkat etmek, zulüm ve zarar etmemektir. Çünkü وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى, yani birisinin hatasıyla başkası veya akrabası hatakar olan olmaz, cezaya müstahak olmaz olan düstur-u irade-i ilahiye karşı bu zamanda innel insane lezelûmun kefar sırrıyla şedid bir zulüm ile mukabele eder.
Tarafgirlik hissiyle bir caninin hatasıyla değil yalnız akrabasına, belki taraftarlarına dahi adavet eder. Elinden gelse zulmeder, elinde hüküm varsa bir adamın hatasıyla bir köye bomba atar. Halbuki bir masumun hakkı yüz cani için feda edilmez. Onların, onların yüzünden ona zulmedilmez. Şimdiki vaziyet yüz masumu birkaç cani için zararlara sokar. Mesela hatalı bir adama müteallik biçare ihtiyar valide ve pederi ve masum çoluk çocukları ezmek, perişan etmek, tarafgirane adavet etmek şefkatin esasına zıttır. Müslümanlar içinde tarafgirane cereyanlar yüzünden böyle masumlar zulümden kurtulamıyorlar. Hususan ihtilale sebebiyet veren vaziyetler bütün bütün zulmü dağıtır, genişletir. Cihad-ı dini de olsa kafirlerin çoluk çocuklarının vaziyetleri aynıdır. Ganimet olabilir, Müslümanlar, Müslümanlar onları kendi mülkiyetine dahil edebilir. Fakat İslam dairesinde birisi dinsiz olsa çoluk çocuğuna hiçbir cihetle temellük edilmez. Hukukuna müdahale edilmez. Çünkü o masumlar İslamiyet rabıtasıyla dinsiz pederine değil, belki İslamiyet'le ve cemaat-i İslamiye ile bağlıdır. Fakat kafirin çocukları gerçi ehli necattırlar fakat hukukta, hayatta pederlerine tabi ve alakadar olmasından cihad darbesinde o masumlar memlük ve esir olabilirler. Umum kardeşlerime birer birer selam ve karı binler olan Leyle-i Miracınızı tebrik ediyorum. Merhum Hacı İbrahim'in Refet Bey gibi müteallikatlarına benim tarafımdan taziye edip deyiniz ki, o merhum, Risa, Risa, o merhum Risale-i Nur talebeleri dairesi içindedir. Daima onlara olan dualara mazhardır. Biz de hususi ona dua ederiz. Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.